Bugün Roblox'ta Blox Fruit o Blox Fruit on oyun oynayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama kimle derseniz kankam Tuna'yla. Kill. Kill kanka.
Suge.
Ya ya şunlar biraz fazla zor bu. Tun kanka seni Roblox bug'a mı girdi? Te teknoloji diye bir şey mi kalmadı? Dünya dünya diye bir şey mi kalmadı? Ne oluyor sana?
Çıkar.
Ne oldu?
Çıkar.
Kanka ne oldu?
Çıkar.
Tamam.
Tamam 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 tamam.
Oğlum Blox Fruit Blox Fruit'ten de sıkıldım ya. Level hala dokuz. Şaşırdık mı şaşırmadık. Şaşır, şaşırmadık mı şaşırdık.
Ben bu oyuna
Ay, kayıt tekrar kesilmez inşallah. Kankam Tuna'nın ve benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Kankam, canım kankam olan Tuna'nın kanalının adını da açıklamaya koyacağım. Ona da ha abone olabilirsiniz. Değil mi Tuna'cığım? Oha, bomba falan patlıyor. Ya ben buradan gideyim bence. Yavaştan. Yavaştan gidelim. Gelme. Gelme anne. Anamı istiyor. Flash'tan daha hızlıyım. Flash'tan Flash'a bin basarım bu sayede. Flash'a bin basıyorum şu anda. <laughs> Oyun oyun neden kasıyor? Kasma oyun. Tamam.
Oyun içinden sövüyor sandım.
Oyun o, oyun içinden T-Rex birisi çıktı.
Oyun oyunluktan çıktı.
Oyun o oyunluktan çıktı la.
Dedi ki kardeş ben Roblox'u terk ediyorum dedi. Gitti çıktı.
Kim Gidiyor.
Geliyor ya başlıyor. Ben oyundan çıkmayacağım. Yükleniyor, oyun yükleniyor. Açılmadı hala.
Ya sen Roblox'u mu sildin? Niye yükleniyor?
Evet, yaprak yükleniyor. Neden ki?
Ya sen niye Roblox'u sildin? <laughs>
Roblox neden sileyim ki ben? Dedim orada bir.
Uhu, dünya rekoru. Dünya rekoru diyen kişi yalandan kitap yazdırmıştır. Kardeşim ne yapıyorsun?
Aynen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kral?
Video
Gel buraya, gel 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 gel. Ya ya korkma, bir şey yok ya, korkma korkma, bir şey yok hadi. Tamam. Ya level on olmak istiyorum. Level on olacağım. Level on olacağım.
oyunu oynayalım iki kişilik diyor oyunu.
Ne? Kanka Roblox Roblox'tan mı çıkacağız?
Ee, Roblox kişilik
Tamam kanka ya sen bir baksana, bulursan bana söyle. Ben belki oyun değişikliği yapabilirim bir videoda.
yani ona göre.
Ben çıkayım o zaman. Tamam.
Şu anda videoda mısın?
Kanka kayıttayız, kayıtta anla ya.
Videoda değil misin?
Ya kayıttayız, videodayız. Şu an senin sesinde vi evet vi videodayım anla.
Videodasın.
Çık. Videodayız anla ya. Oy, oyun oyun değişikliği yapıyoruz. Kanka ya sen ben, ben de sana ka- katılayım. Sana sana katılacağım. Oyun çöktü, ne oluyor?
Ben de video çekeyim mi şimdi?
Ha? Bir al.
Ben de video çekeyim mi?
Ha?
Ben de video çekeyim mi diyorum.
Tamam çek.
Yok.
Tamam, şu anda ge- geliyoruz. O oyun değişikliği yaptık.
Ya.
Hoplayamıyorum.
Kanka ya ben girdim, sen neredesin?
Aga ben yerindeyim de ben hoplayamıyorum. Aga sen de hoplayamıyorsun galiba.
Kanka, kanka tuşum çalışıyor ama zıplayamıyorum. Bu ne? Lan bu oyun bug'lı mı?
Gel gel. Yo yanındayım. Gel gel gel.
Şu an oyun bayağı bir kasıyor. Kanka benim oyun çok kasıyor.
Kanka kasmak değil o, hadi gel. Gel gel kırmızı ışığa gel, sağa gel.
Tam buraya mı?
Sen buraya geçeceksin.
Tam geçtim.
Ondan geçemiyorum.
Girdim. Ya bu ne? He kanka ya sen
Sen de git ya. Yanıma gel, yanıma, yanıma. Ve ışınlanıyorum.
ışınlandı. Kan kanka sen şu an videoda mısın?
Hayır.
Kanka ne zaman başlıyorsun?
Direksiyon sende.
Tamam. Kanka şu an yöneten sensin ama şu anda.
Hep sen direksiyonu kullanacaksın. Ben de kullanacağım.
Tamam ya ben kullanırım.
Aga. Aga aga. Bir saniye. Geri gidemiyoruz. Sağa sola doğru git.
Lan ya direksiyon bende, bırak ya. Senin şoför senin şo şoförlüğünü ben. Sen ne biçim?
Tamam o zaman ben direksiyona geçtim. Kanka bak ben direksiyona geçtim, sen pedaldasın. Ya baba ne ya? Arkasını oynayamadım. Üç neredesin?
Kanka şu an ben giriyorum.
Neredesin? Hadi. Gel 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 gel.
Ya kill.
Yok. Ee, gir şuna. Seç bir tane harita.
Girdim.
Tamam bekle biraz. Gir şuna, gir şuna. Seç bir tane harita. Altta bizi bana tıkla. Tamam. Isınma bizi. Çıkar diye bir şey basar. Tamam.
Işınlandık.
Şimdi şöyle bakayım. Sağa döndürdüm ben. Bak sen sadece ilerle. İlerleme tuşuna bak. Aga söylesene.
Lan bu ne?
Aga. Direksiyon aga. Bak sen sadece T'ye basacaksın. Tamam. Şu şimdi. Aga niye döndüremiyorum ben?
Lan bu dönmüyor.
<laughs> Sen sadece sürme butonuna bas. Ben döndüreceğim ben ben. Sen sürme butonuna bas sadece.
Ne yapıyorsun?
Şu anda ben direksiyonu aldım mı senden?
Ya direksiyonumu niye aldın?
Çaldım yine de bilin yani.
Aa. Böyle miydi lan bu oyun? Sa lan dön. <laughs> Ya Tuna, senin yapacağın işi ben var ya. Ya çekil ya. Senin yapacağın işi ben var ya. Gel hadi.
Aga direksiyon. Direksiyon dönmedi, ne yapayım?
Ya senin yapacağın direksiyonu ya. Direksiyonumu da çaldın zaten.
Hadi bas gaza. Gaza kim tutar seni bas.
Lan lan. <laughs>
Aga git.
Kanka, kanka şu an baga girdik.
Aga şu an. Aga geri geri git. Geri geri git.
Geri gelinmiyor. <laughs>
Bir geri bir arka. Tık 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 tık. Şimdi geri geri git.
Ya. <laughs> Baga girdi.
İleriye doğru git, ileriye doğru git, ileriye doğru git, ileriye doğru git, ileriye, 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 ileriye git.
Ka tamam. Hadi bab.
Hadi. Arkaya doğru git. Arkaya, arkaya bak.
Ya başaracağız inşallah. Ya şunu en ama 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 kötü.
Arkaya, arkaya.
Allah. Daha ne istiyorsun?
Dümdüz git.
Aa! <laughs>
Geri geri
Ya senin ne biçim direksiyonun var?
geri geri git, geri geri git, geri geri git, geri geri.
Ya sen ne biçim direksiyon yönetiyorsun?
Hadi geri geri gitsene. Hayır, hayır, dümdüz.
Lan! Lan!
Dümdüz git, dümdüz. İleri doğru git, ileri doğru. Hayır, hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır.
Şuna bak, ileri git, ileri.
Ya Allah.
İleri git.
İleri, ileri. Aa! Ya biz neden süremiyoruz oğlum bunu?
Eve git. Dur eve git.
Ya. <laughs> Ya yeter ya. Kanka ya biz bunu ya yapamayacağız. Ya biz bunu yapamayacağız. Bin. Lan bin. Bak bırak. Direksiyon bende. Direksiyon bende. Kan Tamam. Hayır. Geri. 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 Geri.
Eve git. Eve git. Öne git. Baştan başlayıp daha kolay yapalım.
Kanka ya ben karakterimi sıfırlıyordum. Sıfırlasana sen de.
Tamam. Bak bu sefer direksiyon sende olacak.
Tamam de direksiyon bende, rahat ol sen.
Tamam ya.
Kan, kan, kanka bir saniye. E, e, Emir. Kanka videodayım, niye arıyorsun?
Kanka ne videosu?
Kanka Roblox.
Canlı yayın mı?
Yok kanka, no, normal Tuna'yla çekiyoruz.
Ne çekiyor?
Kanka bir tane o o o oyun işte. Kanka kanka beraber yaptığımız bir şey işte, anlayamadım.
Hangi oyun ya?
Kanka ka kapatsam olur mu?
Ne bileyim.
Kanka bay bay. Tamam. Hayır, hayır.
Kazanmışsın. Sola dön. Sola. Sol sol.
Ya ben mükemmel şoförüm. Ya ben benden daha iyi şoför bulamazsın. Ya ya benden daha iyi şoför bula, bulabileceğini mi zannediyorsun?
Evet.
Kimmiş?
Git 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 git. Sola dön. Sola sol. Sola bas.
Yavaşla. Ay tamam. Ha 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 arabada gaz pedal.
Sola basılı tut, sol sola.
Yapılmıyor sol. Kanka geri, ha tamam. Kanka şu an oyun feci kastığı için yapamıyorum da. Lan. Ga gaza bassana. Gaza bas, gaza. Son anda. Gaza bas, gaza, gaza. Ya gaza bassana kardeş.
Bu kadar gidiyor.
Kanka gaza bas.
Sol. Sola dön, sola. Sola dön.
Aa.
Sağa bas. Sağa bas, geri geri git. Sağa bas. Sol, sola basılı tut, sol, sol.
<laughs>
Sol.
Kanka bak dur. Kanka geri yap. E, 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 ileri yap. E, ileri yap. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ana.
Sol, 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 sol.
Lan! Aa! <laughs> Kanka geri, geri yap, geri yap, geri yap. Geri yap. Aa! Geri, geri yap lan. Geri. <laughs>
Bak bekle, canlandıracağım. Canlandıracağım. Canlandıracağım, bekle.
Kanka ben yeni yeniden demden ne oluyor? Ana, nerede geldik lan? Tuna senin Robux'un mu vardı? Hayır.
Evet.
Kanka bana da Robux verir misin?
Ne? Yok, sanmadım ki canlanmayı.
Bana.
Bedava.
Al.
Çarptan.
Dur. İleri, geri, geri, geri. Geri yap. Geri yap. Tamam dur, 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 dur.
Sağa bas. Sağa basılı tut, sağa. Sağ sağa basılı tut, sağa basılı tut.
Hayır, hayır. <laughs> Oyun bak. Oyun. Lan, lan, lan. Lan. Ya.
Hadi.
Gaza bas, gaza bas, gaza.
Bas gaza, bas bas gaza. Bas gaza, bas gaza. Aga.
Hı.
Bir saniye. Lan lan lan. Şimdi sola sola basın.
Hi, ileri. Sola basılı tutuyorum.
Bırak basılı tutmayı.
Bıraktım. Snow ye dedi.
Bu niye bu kadar yavaş?
Kanka niye bu kadar kasıyor? Baya bir kasıyor şu an.
Bisiklet gitmiyor. Sol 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 sol.
Yaptım.
Aga neden bu kadar kasıyor bu?
Lan bu ne? Baya bir kasıyor.
Aga bas.
Ya bu direkt.